Hepinize selam canlar. Bugün sizlerle birlikte normalde asla yapmayacağımız bir şey yapıyoruz. Takipçimi kışkırtıyoruz. İzle. Robux'umu at. Yoksa yüz. Bakalım. Şu an çok şey yapıyor. Takipçimden zorla şey aldım. Ararım. Pet aldım. Bakalım ne diyecek. Tepkisini çok merak ediyorum. Korktu, çok korktu. Peti vereyim sonra peti vermedi falan şey olmasın. Bir dakika, buradan giremem çünkü. Bak o kadar korktu ki ama. Siz hala şey... Evet canlar, geldik. <laughs> Al petini diyelim. Alsın hemen petini burada. Bu arada çok da iyi petmiş. Dur be, dur be, dur be, dur be, dur be, dur be. Dur diyelim. Hoş.